Evet, cümleden selamünaleyküm dostlarım. Şimdi bir video öncekinde burada hasta balığımız vardı. Tedavi etmiştik. Onu göstermek istiyorum. Bu tasa koy, bu tasa koymuştum. Şöyle flash'ı açalım. Bakın balığımız sabaha kadar durdu. Gördüğünüz gibi balık ölmemiş. Ama şu deri e, sıkıntısı var tabii ki de. Yanda görüyor musunuz? E, bu balığı tedavi edeceğiz. Şimdi bu burada sabaha kadar durdu. En azından derisindeki mikroplar yakıldı. Tamam mı dostlarım? Böyle olduğu için de biraz fayda etti bu. Şimdi bunu alacağız. Güzel bir akvaryuma koyacağız. Boş bir akvaryuma. Hangisine koysam acaba? Şu akvaryum bayağı bir geniş. Ona da koyabilirim. Şuna koymak istiyorum ya. Şu akvaryumu. Niye olmasın? Şöyle yapalım. Ama içinde de vatozlar var bunun. Vatozlar var, tuz var. Olmaz. Hangisi olur? Oo, buldum buldum. Şu akvaryum olur arkadaşlar. Güzel bir akvaryum istiyorsa şu akvaryum olabilir bakın. Tam güzel bir akvaryum. Hmm. Şuna alıştıracağım ısı olayını. Ondan sonra koyacağım kardeşler. Ee, burada şunu demek istiyorum. Balığımız gördüğünüz gibi biraz daha iyi. En azından mikropları yandı. Kanlanması gitti. Bazen hastalıklar yine tekerrür edebiliyor. Çünkü şey ağır hasta oluyor bunlar. Bu balıklar çok çok ağır hasta olduğu için bakın hem gözü gitmiş hem kuyruğu hem yanı, ondan dolayı balığı tedavi etmeye çalışıyoruz. Bundan ayrıyetten de sizlerle birkaç konu bahsedeceğim. Şunu bir halledeyim döneceğim. Evet dostlarım. Şimdi balıklarımızı iyileştirdiğimize göre, yani tedavi ettiğimize göre ee, şimdi başka bir konuyu bahsetmek istiyorum sizlere. Ee, ben bazı üniversitelerin böyle su ürü, su ürünleri, mesela Çukurova Üniversitesi, başka üniversite falan su ürünleri bölümündeki üniversitelerin araştırmalarını okudum. O araştırmalarda şöyle yazıyor. Ee, deney yapmışlar. Balıklara, mesela lepisteslere, meleklere, e, balıklara deney yapmışlar. Ee, kimisine e, sadece balık yemi vermişler. Bir dakika.
Evet dostlarım, kusura bakmayın, ben ne zaman video çeksem araya ya sütçü geliyor ya baş tüpçü geliyor, bir şeyler <laughs> geliyor. üç kilo süt aldım eve şimdi. Ondan sonra gelebildim. Konumuza gelebildik. Yarıda kesiliyor böyle ya. Neyse, sağlık olsun. Ee, şimdi birkaç olayı anlatacaktım. Bu su ürünleri üniversitesi, fakültesi, işte okulları falan, üniversiteler var su ürünleri üzerine. Ee, araştırma yapmış. Dediğim gibi Dapna yani su piresi, Artemia vermişler bazısında sadece. Ötekisinde de ee, hem Artemia hem balık yemi, ötekisinde hem su piresi hem balık yemi. En az en az gelişimi ve yavru geli, e, üremesini gösteren su piresinde olmuş. Ondan sonra sadece su piresi verilen yemde olmuş. Ötekisinde ise sadece Artemia verilen yemde olmuş. Düşünsene. Ondan sonrasında e, yem verilen de olmuş. Bak düşünebiliyorsunuz. E, bizim e, süs balıklar için yemlerde olmuş. Ondan sonra da e, hem yem hem su piresi verilen yemde olmuş. En çok olan, yani en çok büyüyen ve yavru yapan e, hem Artemia verilen hem de e, yem verilen de olmuş. Yani şöyle diyelim. Biz su piresi de versek, Artemia da versek, sadece verirsek o kadar etkili etmiyor. Normal aldığımız yemlerin yanında verir isek çok büyük, e, muazzam büyümeye sahip oluyormuş. En büyüğü, en çok gelişimi sağlayan yem ve Artemia. İkinci gelişimi ve yavru ve e, gelişimini sağlayan su piresi ve balık yemi karışımından o yapılan e, yemlermiş. E, biz de buradan ne çıkıyor ortaya? Şimdi ben e, ya da arkadaşlar sadece Artemia vererek büyütmeye çalışıyoruz ya da su piresi vererek olur mu diye bazen aklımıza geliyor. Profesyonel yapmak istiyoruz değil mi? E, demek ki sadece Artemia vererek olmuyormuş. Zaten bizim de durumumuz buna müsait değil. Normal yemler ve yanında takviye olarak Artemia. İşte bu sayede daha hızlı gelişiyormuş balıklar. İkinci olarak da su piresiyle e, e, balık yemi olan da en büyükleri böyle. Hani en çok gelişen şeyler. İçindeki enzimlerde amino asit ve yağlar varmış. Doymamış yağlar diyor. Böyle yararlı yağlar falan varmış. Protein oranı da var tabii ki de. Faydalıymış yani. Onu demek istiyorum. Bilimsel olarak çok konuşamayabilirim ama e, olayı size anlatmaya çalışıyorum. E, Benim de faydamı gördüğüm, hani makaleyi de eğer şey yapabilirsem, uyar, uyarabilirsem atarım e, yorumlar kısmına ya da açıklamaya. E, öyle yapabilirim. Sizin de faydanızı görmesinizi istediğim e, bir konuydu. Örnek veriyorum, elinizde çok yoktur ama azar azar yemin yanında takviye olarak verebilirsiniz. Ee, eskiden babaannem, nenem benim tavuklara yem verirdi. <laughs> Yemin yanında vitamin olsun diye vitamin haplar öğütürdü, verirdi mesela, değil mi? Hani e, bağışıklık kazansın diye. Bu da aynı onun gibi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Eee... Hani vitamin takviyesi gibi oluyor. Balığın sindirim sistemini sağlıklı yapıyor yani. Ee, durum vaziyet böyle kardeşler. Balığı da tedavi ettik çok şükür. İnşallah daha daha iyi olur. Ee, durum vaziyet böyle. Bakalım genel anlamıyla gösterelim şöyle. Mesela şu balığı inşallah iyileştireceğim. Şöyle şuraya köşeye koydum. Balık şu an dinleniyor. Bakayım gösterebileceğim mi? Evet, yansıması biraz daha gitti. Dostlarım inşallah olmuştur. Ee, böyle böyle hem balık dinlenecek hem de hastalıktan kurtulacak. Böyle yapmaya çalışıyorum. Ee, bildiğiniz gibi şu maşrapada bir gece boyunca durdu balık. Ee, çünkü şey enfeksiyonları yine artmıştı. Görünür vaziyetteydi. Yani biraz uzmanlaşınca balığınızın hasta olduğunu fark ediyorsunuz. Balık zaten böyle seyrede seyrede iyileşmez. Balığı tedavi etmeniz lazım. O da bir canlı sonuçta, değil mi? Kendi metabolizmasının taşıyacağından, kapasiteden fazla e, bakteri, mikrop varsa hasta olur, ölebilir. Tek gözü kör bunun. Ama ben bunu inşallah düzeltmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bakın şunlarda bir yaramazlık yok. Işığı açalım. Hı. Yansıma yapmasın diye gösterdim. Bunlarda bir yaramazlık yok. Bakın bunlar iyileşti. Hatta yem verdim yeme gelir. Şöyle yapalım bakın. Vili vili vili. Gördünüz mü? Gördünüz inşallah kardeşler. Bunlar da böyle. Ee, şimdi birazdan yemlerimi göstereyim. Bakın buzluğa attığım yem artemiyan var. Şöyle ev yapımı yemlerim var.
Ondan sonra pul yemim var. Öyle öyle vereceğim. Hatta şöyle göster. Erimedi yani bunlar. Şu an balıklarımızın da suyu kalitesi temiz. Sağlıkları iyi. Dipte yüzen yok. Hatta şöyle bir şey göstermek istiyorum. Burada benim bir tane balığım vardı. Şu balık. Heh, tamam, şu balık. Karnı çekikti. Bayağı bir hastaydı bu balık. Düzelmiş. Görüyor musunuz kardeşler? Karnı ip gibi. Heh, şu arkadaki de olabilir. Arkadaki balık. Bir de o da var. İki tane balıktı çünkü. Şu arkadaki balığı görüyor musunuz? Şu beyazı. O balığın karnı ip gibiydi mesela. Hadi dön. Heh. Çok çok düzeldi. Düzelttim mesela içinde. O ilaçlamayı yaparak. Nerede? Nereye gitti o? Heh, şu şu. Şu balık görüyor musunuz? Zaten kendini belli ediyor balık. Dışkısı da var. Gördünüz mü? Dışkıyı gördüyseniz balık toparlamaya başlamış demektir dostlarım. Bakın. Bu ilaçlama yöntemiyle, tedavi yöntemiyle yaptım. Ee, şöyle gösterelim. Dostlarım bu videomda e, tasta bir önceki gecede e, ilaçlayıp tedavi ettiğim balığı akvaryuma aldım. Bu gece boyunca ölmediğini siz gördünüz. İnsanlar şey yapıyor genelde, hastalık tedavi ederken ya balığım ölürse diyor. Zaten tedavi etmezseniz balığınız zaten ölecek. Geç kalmayın ki balığınız ölmesin dostlarım. Ondan sonra ikinci yöntem ise, bakın incecik beyaz prensesimiz vardı. Karnı do- yemek yemeye başlamış, dışkı yapmaya başlamış, düzelmeye başlamış yani. Tedavi düzelmiş yani. Dışkı yapmıyordu, yemi yemiyordu. Ondan sonradan da Artemia, işte bu su, ürü-, su ürünleri üniversitesinin araştırdığı yorumları, makaleleri hem bana not defteri olsun diye hem sizlere de aklınızda bulunsun diye e, söyledim. Yani yem ile, balık yemi ile, süs balıkları yemi ile e, artemia ya da su piresi destek yaparsanız daha hızlı büyüyor, daha güzel ürüyorlarmış balık. Bunları söylemek istedim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.